Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çiğ köfte yeme yarışması yapacağız. İlk bitiren kazanır.
Yavaş.
Alparslan üşüyor ayranım. Bak bir çek çek.
Yapıcı kaptırdım ben ona. Allah kahretsin.
Ya saklama alanı doldu, o yüzden biraz kesildi. Neyse ben.
Yiyemiyorsan zorlama.
Arkadaşlar buradan teyzem yiyemez. Bir lokması kaldı. Gaza geldim.
Yutman lazım.
Çok hızlı çiğne.
Evet arkadaşlar. Koş anneanneni çağır.
Yuttum. Ben kazandım.
Abi bir tane daha.